Doruk?
Evet.
Hangisinden başlayalım? Şimşekten mi başlayalım?
Evet, şimşek.
Hadi bakalım nasıl açılıyormuş, önce bir bakalım.
Hı.
Böyle mi açılıyor acaba?
Baba böyle mi açılıyor?
Şöyle bir bakalım. Şuradaki şeyler altlarını açarsak galiba olacak.
Heyecanlandı mı acaba Doruk?
Evet.
Şimşek, şimşek. Hadi ulaş.
Bunun adı neydi ki acaba?
Şimşek bakayım.
Ta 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 tam. Sıradaki gelsin.
Matır.
Matır.
Matır gel.
Matır mıydı bunun adı?
Evet, matır.
Vay be. Vay canına. Annesi biraz hızlı açar mısın? Ben çok heyecanlandım.
Hemen açıyorum oğluma.
Ben de hızlandım.
Ta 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 tam.
Doruk da mı heyecanlandı acaba?
Şimdi sıradaki
Sıradaki gel.
Şerif mi?
Şerif.
Vay be.
Son izleyeceğimiz. Kuru.
Sonuncu kim?
Kuru.
Kuruz. Al bakalım.
Sıradaki.
Oo, bunun rengi çok güzelmiş ya.
Vay be.
Çorapların aynı renk.
Vay be, hepsi de sıralandı. Run, run.
Sıralandılar mı?
Sıralandılar.
Kim kaldı şu anda? Hangisi eksik?
Kuru. Kuru.
Kruz mu?
Evet. Kuru zeytin.
O da gelince tam mı olacak?
Şimdi şunu çıkar. Çıkar şunu.
Vay be. Şunlara bakın.
Çık.
Bir tanıtsana bana. Ben bunları tanımıyorum. Bir tanıt.
Ben bunu bilmiyorum.
Şunu tanıt madem.
Bu şimşek bakayım.
Evet. O
Bu neydi bunun adı?
O neydi ya?
Dinako yazıyor ama.
Dinako mu acaba?
Kitaplarından bakarız şimdi. Bu.
Bu Dinoka işte.
Bu.
Bu Şerif.
Şerif mi? Bunun kutusunu ne yaptınız?
Onun kutusu. Acaba nerede kaldı Doruk?
Dinako Cruz Ramirez yazıyor. Hangisi o?
Bak burada kutu. Babaannemde bıraktık bunu.
Allah Allah.
He, tamam.
Vay canına. Orada unuttuk mu acaba onu?
Unuttuk mu?
Vay be. E bunlar sana ne hediyesi acaba?
Matter.
23 Nisan hediyesi mi?
Evet.
23.
Bugün Bayram.
Ne bugün?
Ay.
Bayram.
Çocuk bayramı bugün.
Ne bayramı anneciğim?
Çocuk bayramı.
Evet.
Evet.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Arkadaşlar.
Bayramın kutlu olsun o zaman anneciğim.
Tüm çocukların bayramını kutla bari bir de.
Tüm çocuklara bayramı kutlansın. Anne baksana ne kadar çok arabam oldu. Anne şunu çıkar ya.
Evet anne.
Ne yapacaksın bu arabaları?
Getireceğim.
Nereye götüreceksin? Sıraladın mı sen şimdi bunları?
Evet.
Önde kim var? Şerif mi var?
Şerif var öyle.
Hmm.
Buraya ve polis kar.
Bu kutularını atıyorum artık. Bir işimize yaramaz.
Evet. Bir arabalar bir. Run. Run. Run.
Şimşek McQueen de gelsin. Çok iyi ya.
Kitaplarından baka baka kitaplarından baka baka öğren madem anneciğim isimlerini.
Evet bak Doruk kitapları da geldi. Bunları da öğrenebilirsin.
Ben bunları tanımıyorum. Ama ben bunları tanıyorum. Bunu da tanıyorum ben.
Vay be, çok güzelmiş.
Bunu tanıyorum. Bunu tanıyorum.
Doruk bak o siyah olan burada var.